Bir Flash filminin zaman çizelgesi birden fazla katmana sahip olabilir. Projelerinizde mümkün olduğunca çok katman kullanılarak projelerin daha düzenli bir şekilde olmasını sağlayabilirsiniz. Flash filmlerinde özellikle animasyonlarla çalışırken her bir animasyonun farklı bir katmanda olması tavsiye edilir. Böylece animasyonları daha sonradan düzenlemek istediğinizde işleri daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Zaman çizelgesinde yeni bir katman oluşturabilmek için zaman çizelgesinin altında bulunan New Layer ikonunun üzerine tıklayalım. Böylece yeni bir katman oluşturduk. Katmanları istediğimiz gibi isimlendirebiliriz. Örneğin yeni oluşturmuş olduğumuz katmana farklı bir isim vermek istediğimiz zaman katmanın üzerinin isminin üzerine iki kez tıklayıp yeni ismi belirleyebiliriz. Flash otomatik olarak katmanları belli bir sırayla isimlendirecektir. Katman isimleri içerisinde Türkçe karakter ya da boşluk gibi karakterler de kullanabilmekteyiz. Flash'a yeni başlayanların genellikle yapmış olduğu hata, çizimlerin yanlış katmanlara çizilmesidir. Bir çizimin doğru bir katmana çizildiğinden emin olmak için hangi katmanın seçili olduğunu bilmek gerekmektedir. Bu işlemi kolay bir şekilde algılayabilmemiz için Flash bize yardımcı olmaktadır. Şu anda yapacağım çizimin hangi katmana çizileceğini belirleyen bir kalem ikonu vardır. Bu kalem ikonu hangi katmanın üzerindeyse yapacağım çizim ilgili katman içerisine yerleştirilecektir. Örneğin katman biri seçtiğim zaman kalem işareti buraya ilerler ve şu anda yapacağım çizim katman bir içerisine yerleştirilecektir. O zaman şu anda katman bir içerisine bir dikdörtgen çizelim. Bu dikdörtgenin dolgu rengini yeşil ve siyah olarak belirledim. Ve buraya bir dikdörtgen çiziyorum. Dikdörtgen çizimimle beraber katman birin içerisindeki ilk karenin boş halden dolu hale geldiğini görebiliyoruz. Kare türlerini ilerleyen derslerde daha detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Şimdi benzer bir şekilde yeni katman içerisine de bir çizim yapalım. Yeni katman içine çizim yapabilmek için yeni katman katmanını seçiyorum ve seçtikten sonra daire çizeceğimi belirliyorum. Dairemi çizmek için daire rengini kırmızı olarak belirledim ve bir daire çiziyorum. Daire çizerken bir şey dikkatimizden kaçırdık. Properties panelinde çeşitli ayarlar olduğundan dolayı şu anda çizmiş olduğumuz daire daire şeklinde çizilmedi. O zaman Edit'ten Undo Oval diyorum. Reset seçeneğini kullanarak daire haline gelmesini sağladım ve klavyemden Shift tuşunun yardımıyla dairenin ekran üzerine çizilmesini sağlayabiliyorum. Burada tekrar etmek istediğim olgu, çizim yaparken hangi katman üzerinde olduğunuzu sürekli olarak takip etmeniz olacaktır.
Katmanların görünürlüğünü ya da kilitlenmesini birimlerimden bağımsız olarak yapabiliriz. Örneğin çizmiş olduğumuz yeni katmanın içerisindeki içeriği eğer görmek istemiyorsak bu katmanla göz işaretinin kesişmiş olduğu noktanın üzerine tıklayarak bu katmanın görünmemesini sağlayabilmekteyiz. Bu görünmeme işlemi sadece tasarımsal ortamda gerçekleşmektedir. Çıktı dosyası içerisinde bu katmana ait olan içerik görünecektir. Tekrar bu katmana ait olan içeriği görmek istediğimizde göz ile katmanın kesiştiği noktadaki alanın üzerine tıklıyorum ve katmanın tekrar görünmesini sağlıyorum. Flash'ta katman isimleri yaparken içerisindeki çizimleri anlatacak şekilde isimlendirme yapmak oldukça faydalı olacaktır. O zaman yeni katman içerisindeki katmanımın ismini daire, katman bir içerisinde bulunan yeşil kutumun isminde, katman isminde kutu olarak değiştiriyorum. Flash'a yeni başlayanların yaşadığı sıkıntılardan diğeri ise hangi katmanda hangi öğenin olduğunu anlamaktır. Bunu anlayabilmek için birkaç tane yöntem var. Bunlardan önce ilki herhangi bir katmanın gözünün açıp kapatılması. Dolayısıyla şu anda kutu katmanında yeşil dikdörtgenin olduğunu anlayabiliyorum. Diğer katmanda da dairenin olduğunu anlayabiliyorum. Bu kullanabilecek ilk yöntem. Kullanabileceğim diğer bir yöntem ise buradaki outline özelliğini kullanmaktır. Herhangi bir katmanın outline karesinin üzerine tıkladığım zaman bu katmana ait olan içeriği renkle ilişkilendirilmiş bir şekilde görebiliriz. Örneğin şu anda kutu katmanının outline rengi yeşil. Dolayısıyla bu katmana ait olan tüm çizimler, tüm nesneler ekranda yeşil bir çerçeveyle gözükecektir. Daire katmanının outline rengi ise turuncudur. Dolayısıyla daire katmanına ait olan tüm içerikler turuncu olarak gözükecektir. Turuncu çerçeveyle gözükecektir. Yeni bir katman oluşturduğunuz zaman Flash otomatik olarak bu outline rengini ekleyecektir. Örneğin şu anda yeni bir katman oluşturdum. Bu katmanın ismi Layer dört ve bunun outline rengi mor olarak belirlendi. Bu katmanı silmek istediğimiz zaman katmanı seçip zaman çizelgesinin altındaki çöp kovası ikonuna, yani delete butonuna tıklayabiliriz. Tekrar outline halinden normal görünüme geçmek için ilgili katmanların outline karelerinin üzerine tıklayalım. Flash'ta Katmanlarla çalışırken katman sayısı projemizin büyüklüğüne göre artabilir. Ve bu katmanların hepsinin kilitlenmesi, hepsinin gözünün açıp kapatılması ya da hepsinin outline hale getirilmesi gerekebilir. Bu da her bir katmanın yanındaki noktaya tıklamak için oldukça zor bir işlem olacaktır. Dolayısıyla Flash içerisindeki tüm katmanların gözünü açıp kapatabilir, yani gizleyip saklayabiliriz. Bunu yapmak için göz işaretinin üzerine tıklıyorum. Tüm katmanları kilitlemek için kilit işaretinin üzerine, tüm katmanları outline haline getirmek için ise outline işaretinin üzerine tıklamaktayım. Örneğin yüz tane katmanım varsa ve bu yüz tane katmanın, örneğin şu andaki örneğinde beş tane var ama yüz tane katmanım olduğunu düşünelim. Bu katmanlardan sadece bir tanesinin görünmesini istiyorsanız böyle bir durumda göz işaretine basıp tüm katmanların gözünün kapatılıp daha sonra ilgili katmanın gözünün açılmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi oluşturmuş olduğum diğer katmanları delete diyerek siliyorum. Burada dikkat edilmesi gereken diğer bir unsur ise herhangi bir katmanı kilitlediğimizde, yani bu katmanı yapılacak herhangi bir değişikliğe doğru değişikliğe karşı kapattığımızda kalem işaretinin üzerinde bir kapatma işareti çıkmaktadır, bir çizgi çıkmaktadır. Bu çizginin anlamı şu anda bu katman üzerinde bir değişiklik yapamazsın, bu katmana bir içerik ekleyemezsin anlamına gelmektedir. Aynı işaret göz kapalı olduğu zaman da verilmektedir. Dolayısıyla göremediğiniz bir katman içerisine çizimde yapamaktayız. Katman sayımız zaman içerisinde çoğaldığı zaman katmanları da düzenli tutmak için aynı kütüphanelerde olduğu gibi klasörler oluşturabiliriz. Bir klasörün içerisine istediğimiz sayıda katmanı ilişkilendirebiliriz. Şu anda bir klasör oluşturdum. Bu klasörün içerisinde, bu klasörün ismi Folder bir. Folder bir ismini değiştirmek için üzerine iki kez tıklayıp bu katmana dairesel diyorum ve bunun içerisine daire şekli ya da oval şekli içeren katmanları yerleştireceğim. Şu anda bu klasörün içerisinde hiçbir katman yok. Herhangi bir katmanı bu klasörün içerisine taşımak için ilgili katmanımı seçiyorum ve sürükle bırakla bu katmanın içerisine doğru bırakıyorum. Şu anda bıraktığım zaman daire katmanım dairesel klasörünün içerisine girecek. Biraz daha sola doğru bırakırsam girmeyecektir. Şimdi o zaman biraz daha sağa doğru bırakıp daire katmanının dairesel klasörün içerisine eklenmesini sağlayalım. Şu anda daire katmanı dairesel klasörün içerisindedir. Bunu nasıl anlayabiliriz kolay bir şekilde? Öncelikle dairesel klasörün yanındaki oka tıklayarak kapanmasını sağlayabiliriz. Eğer dairesel klas-, daire klasörünü görmüyorsak demek ki daire klasörümüz daireselin altındadır. Diğer bir şekilde daha kolay anlayabileceğimiz yöntem, eğer bu ikon, yani bu katmana ait olan ikon diğer katmandan daha içeride, daha sağ tarafta bulunuyorsa ilgili klasöre aittir.
Klasörleri kullanmanın diğer bir artısı ise bir klasörün gözünü kapattığınız zaman bu klasöre ait olan tüm katmanların gözünü kapatabilir. Yani gizlenip saklanması, saklanıp gösterilmesini sağlayabilir, kilitleyebilir ya da outline halinde gösterilmesini sağlayabiliriz.